Fatih Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Recep Bey.
Şimdi siz geçtiğimiz günlerde yanlışım yoksa İzmir'deki MediaMarkt'tan bir tane ürün aldınız ve daha sonra o ürün kutusundan bozuk çıktı diye anlattınız bana. Böyle bir mail attınız. Sonra ben de bu mail üzerine sizinle iletişime geçtim ve siz de bana bugün bütün süreci anlatacaksınız.
Evet,
Sonuçta bir mağduriyet olduğunu düşünüyorum ben ortada.
evet.
Konuyu sizden bir dinleyelim derinlemesine. Ürünü aldınız, eve geldiniz, neler oldu, nereden aldınız ürünü, nasıl bir mağduriyet yaşıyorsunuz? Bunu bize anlatabilir misiniz izleyicilerimize?
Tabii ki. Tabii ki. Şöyle izah edeyim. Daha önce sizinle de yazışma esnasında aktardığım gibi tekrardan izleyicilerimize hem bu durumu aktarmak hem de onlara bir bilgi sahibi olabilmelerini sağlamak amaçlı bu tarz faydalı videoları sizin tarafınızdan izleyicilere duyurmak aslında istedik. Aslında durum şöyle oldu. Temmuz ayının 3'üydü. Evet, Temmuz ayının 3'ü Perşembe günüydü. Ben İzmir Karşıyaka'da ikamet ediyorum. Meşhur bir alışveriş merkezinden gidip MediaMarkt'tan Samsung ses sistemi aldım. Aslına bakarsanız soundbar aldım.
Soundbar aldınız.
Evet. Almadan önce sağ olsun MediaMarkt'taki arkadaşlar da bana bayağı yardımcı oldular. Sonrasında kasada hemen ödeme yapmadan hemen önce kendilerine sordum, dedim ürünün montajını, kurulumunu ben mi yapacağım, nasıl olacak? Ya sonuçta elektronik bir eşya, cep telefonu gibi değil, öyle düşündüm. Bu tarz ürünler taşınabilir ürün kategorisinde. O yüzden kurulumunu, montajını siz yapabilirsiniz dediler.
Evet.
Tabii kasaya geçtiğimde hemen ödeme yapmadan hemen önce yine tekrar kasadaki arkadaşa aynı şeyi ilettim. Aynı cevabı aldım. İçim rahat bir şekilde eve geldim. Kutuyu açtım. İlk önce uzun olan kısmı, ses sisteminin uzun malzemesi çıkardım. Sonra da subwoofer kısmını çıkardım. Üzerinde koruyucu jelatini ve köpüğü vardı. Hatta köpüğün de darbeli olduğunu gördüm. Ama tabii kutunun sağlam olmasından dolayı herhangi bir sorun olmayacağını düşünerekten tamamen kutudan arındırdım ve çıkardım. Baktığımda subwoofer kasasının ahşap koruma kısmında ve üzerindeki filede yırtık olduğunu, hasar olduğunu gördüm. Bunun da tabii fotoğrafları falan hepsi benim elimde. Dilerseniz bunları da size tekrardan gönderebilirim. Bunu gördüğüm an ürünü o şekilde bırakarak ilk önce MediaMarkt müşteri hizmetlerini aramak aklıma geldi. Aradım, durumu anlattım. Bana direkt olarak ilk sorduğu şey şuydu. Kutuda hasar var mıydı? Yırtık, kırık, darbe herhangi bir şey gözlemliyor musunuz? Gözlemlediniz mi dedi. Aslında alışverişlerinde her zaman şuna dikkat ederim. Ürünün kutusunun her zaman sağlam olması, sağlam olduğunu gözlemlemek benim en büyük birinci durumum da aslında. Yine baktığımda böyle bir durumu görmediğim için gönül rahatlığıyla aldım ben bu ürünü. Ve karşıdaki müşteri hizmetlerine de bunu anlattım. Onlar da şöyle yönlendirdiler. Sorunun Samsung kaynaklı olabileceğini, isterseniz Samsung'da bir görüşme yapın. Sonrasında biz tekrar size yardımcı olmak isteriz, dileriz gibi bir cevap verdiler. Ben akabinde zaten direkt olarak Samsung'u aradım. Durumu anlattım. Kutunun sağlam olduğunu, sizden önce MediaMarkt'la görüştüğümü, onlara da bana bu tarz sorular sorduğunu, kutunun sağlam olduğunu ama çıkarttığımda bu Elektronik eşyalarda üzerlerinde bir fabrikasyon paketleme esnasında bir file, bir şerit, bant gibi bir şey var. Bunu gerdiren arkadaş sanırım bu köpüğü ve kasaya hasar verdi şeklinde bilgilendirmemi yaptım. Tabii kayıt altına aldılar. İlgileneceklerini söylediler. Ama şöyle bir durum var. Kutuyu ilk etapta siz açtığınız için belki burada bir sorun teşkil edebilir dediler. Ben de durumu tekrardan izah ettim. Bakın defalarca ben bunu aldığım yerde sordum şeklinde. Tamam dediler, biz bir kayıt oluşturalım. Hatta ertesi gün için bana bir randevu verdiler. 7. ayın 4'üne. Dediler ki bizim servis personelimiz gelsin, yerinde incelesin, görsün. Tamam dedim, okey dedim, yaklaşımları güzeldi. Bir sonraki gün, ertesi gün bu evime gelecek olan servis personeli beni aradı. Dedi ki beyefendi şikayetiniz nedir diye sordu. Anlattım. Dedim ki işte kutuyu açtığımda ürünün hasarlı olduğunu, kutuda ayıplı hasarlı olduğunu çıktığını gördüm. Bu sebepten dolayı dedim işte servis kaydı oluşturdum. Biz sizin buraya gelip durumu görmenizi hani talep ettim şeklinde anlattım, izah ettim. Tabii daha arkadaş eve gelmeden, servis personeli eve gelmeden ama dedi kutuyu açmışsınız. Şimdi dedi böyle şeylerde dedi kutuyu açmamanız gerekiyordu. Şimdi bu durum sizlik mi, nereden bileceğiz biz bunu falan gibi şeyler söyledi. Ben tabii sorunun bende olmadığını, benden kaynaklanmadığını bildiğim için dedim ki ben şu an eve doğru hareket ediyorum. İstiyorsan bir saat sonra dedim seni arayayım. Evime buyur gel. Ürünü dedim gör, ben mi yapmışım veya farklı bir durumu var. Oturalım dedim konuşalım.
Evet.
Bu şekilde oldu. Geldi. Ürünü gördü. Şeye baktı. Ürünün ambalajına baktı. Kutuna baktı. Kutuda herhangi bir hasar yok. Gördü. Köpüğü gördü. Köpüğün darbeli olduğunu gördü ve hemen altında da kasada bulunan hasarı tespit etti. Gördü. Fotoğraflarını çekti. Dedi ki yanımda beraber çalıştığım bir arkadaşım var. Günlerden cumaydı yanlış hatırlamıyorsam. Haftaya araya dedi hafta sonu girecek. Cumartesi günü ama büyük bir ihtimalle de pazartesi günü dedi. Bu durumun netliğiyle ilgili sizi de arayacağız. Tamam dedim, okey. Yalnız gitmeden önce de şunu ilettim kendisine. Baktım, fotoğrafları çektim. Gördüm dedim bütün şeyi, durumu. Sence dedim bunu benim yapmış olmam mümkün mü? Yok dedi, bu sizle alakalı bir şey değil dedi. Ben bunu daha önce size izah etmiştim. Sonrasında tabii böyle söylemesi de bana biraz güven verdi. Ve arkadaş çıktı. Araya hafta sonu girdi. Cumartesi herhangi bir durum olmadı. Pazar zaten kimse çalışmıyor. Pazartesi günü öğlene doğruydu yanlış hatırlamıyorsam ben aradım. Çünkü daha önce irtibat kurduğumuz telefon numarası bende duruyordu. Ben söyledim. Telefon numaranı kaydedeceğim. Bir şey olursa dedim buradan irtibat kurarız. Tabii dedi, buyurun kaydedin. Oradan aradım kendisini. Durumu anlattım, hatırladı beni. Maalesef dedi kutuyu siz açtığınız için ilk etapta. Kutuyu siz açtığınız için maalesef dedi bunu dedi sizin tarafınızda, hani sizin yapmış olabildiğinize inanıyorlar. Şu an böyle bir durum var. Ama dedi eğer bir durum varsa, yani bunda izah şey olmadığınız, yani net olmadığınız bir durum varsa tekrar müşteri hizmetlerini arayın şeklinde söyledi. Ben zaten akabinde direkt olarak müşteri hizmetlerini aradım. Tekrar durumu başta anlattım. Servis personelinin geldiğini, kendisiyle olan işte görüşmeleri, içeride yaşananları, her şeyi anlattım. Bana tekrardan bir servis kaydı açtılar. Tekrardan servis kaydı açıldıktan sonra tabii haliyle biraz beklemem gerekeceğini falan söylediler. Çünkü durum netleşecek, şöyle olacak, öyle olacak gibi şeyler kullandılar. Ben de tabii bu arada boş durmadım. Ne yaptım? Direkt olarak MediaMarkt'a gittim. İlk önce MediaMarkt'taki arkadaşlara durumu sordum. Bakın siz bana böyle böyle bir şey söylediniz ama ben kutuyu açtığımda ürünün hasarlı olduğunu, hatta ilk gün, ilk etapta MediaMarkt müşteri hizmetlerini Aradığımı, kayıtlarda bunu bulabileceklerini söyledim. Arkadaşlar da şunu sordular. Yani kutuda bir hasar var mıydı? Siz aldığınızda bir şey gözlemliyor muydunuz? Vuruk, kırık, çizik, yırtık herhangi bir şey olabilir gibi konuştular. Dedik ki yok yani. Kutuda eksik yok, darbe yok, herhangi bir şey yok. Ama dediler işte böyle durumlarda ilk muhatabınız Samsung haliyle. Belki bu paketleme esnasında olmuş olabilir ki bana da o şekilde geldi. Kendileri durumu bana anlattı. Hatta bana yardımcı olmak için onlar da bir servis kaydı oluşturdular. Dediler ki daha sonra size tekrar biz dönüş yapalım. Sürecinde takipçisi olalım şeklinde. Okey dedim. Çıktım, çıkar çıkmaz alışveriş merkezini bilenler bilir. Hemen biraz ilerlediğimizde Samsung'un bir bayisi vardır. Hemen bitişikleri yan yanadır neredeyse. Oraya girdim. Normal bir müşteri gibi girdim. Ürünü buldum. Hemen bir satış danışmanı arkadaşa seslendim. Yardımcı olması anlamında. Dedim ki ben bu ürünü beğendim, almak istiyorum. Fakat dedim şunu soracağım. Ürünün kurulumunu, montajını kim yapacak? Dedi bu tarz ürünler taşınabilir ürünler olduğu için bunun dedi montajını, kurulumunu siz yapabiliyorsunuz dediler. Ben tabii bunu duyduktan sonra Samsung müşteri hizmetlerinden biraz haliyle insanız, sinirlenebiliyoruz, gerilebiliyoruz. Tekrardan müşteri hizmetlerini aradım. Durumu yani daha önce anlatmış olduğum duruma ilaveten o gün yaşadığım durumu da tekrardan anlattım. Sizin hem dedim MediaMarkt müşteri hizmetleri, MediaMarkt personeli hem de dedim sizin kendi bayiniz bile bu tarz ürünlerde kurulumu müşterinin yapabileceğini söyledi şeklinde kendilerine izah ettim.
Evet.
Tabii bu durumdan sonra bir kayıt daha oluşturmak gereksinimi duydular. Ya ben bu arada boş durmuyorum. Samsung'un sitesinden CEO ofisine mail gönder şeklinde ya da işte müşteri hizmetlerine mail atabilirsiniz. WhatsApp'tan olabilir. Her yerden ben sürekli bastırıyorum. Çünkü çok sinirlendim o esnada, yani bayağı şey oldum, asabi oldum yani sinirlendim bu duruma. Haliyle bastırıyorum. Sonrasında bir müşteri temsilcisi yöneticisi beni aramaya başladı. Yaklaşık 2 haftadır düzenli olarak günde bir kere arıyor beni. Arıyor. Çok da düzgün bir insan. Yani kendisine buradan teşekkür de ediyorum aslında. Çok da ilgileniyor. Kendisine hatta şunu söyledim. Dedim ki bana bir servis personeli isterseniz daha gönderin. Ben ya durumu dedim anlatamadım ya izah edemedim size. Ya da dedim ben ürünü alayım. Bana dedim bir Samsung bayi söyleyin. Ürünü aldığım gibi oraya götüreyim. Orada dedim canlı canlı göstereyim kendimi dedim anlatmaya çalışayım. Şöyle yapalım Fatih Bey dedi. Daha telefonla konuşuyoruz o esnada. Hemen bana bir mail attı. Dedi ki buraya dedi fotoğrafları yükler misiniz? Tabii ki dedim, hemen anlık görüşme esnasında fotoğrafları yükledim. Baktı. Evet dedi, dedi bir hasar görünmüyor. Ben dedi size dedi yardımcı olmaya çalışacağım, hiç merak etmeyin şeklinde. O gün bu olay gelişti ve akabinde sürekli herhangi bir gelişme olmasa bile o arkadaş beni arıyor. Dedi ki süreciniz devam ediyor, takipçisiyim, merak etmeyin gibi. Her gün beni düzenli olarak arıyor. Hatta bu video çekilmeden bir 10 dakika önce tekrar kendisiyle görüştüm. O gün bugündür durumun yani ne olacağını bilmiyoruz. Nasıl olacağını bilmiyoruz. Nasıl sonuçlanacağını bilmiyoruz. Aşağı yukarı bu hafta Perşembe günü itibariyle tam olarak 3 hafta olacak. Onun haricinde bir de benim size aktarmak istediğim şöyle bir durum var. Bunu ben MediaMarkt'a da söyledim. Dedim ki bu tarz durumlarda yani ben dedim şu an bunu yaşadım, bir başkası da dedim farklı bir şey yaşayabilir. Şöyle mi yapmamız lazım? Biz ürünün kutusunu mağazada mı açmalıyız? Bunu mağazada mı kontrol etmeliyiz? Nasıl olacak bu dedim. Ya da dedim aldım eve getirdim, bir şekilde benim servis sağlayıcısıyla görüşüp eve bir servis personeli Göndermelerini istemem gerekiyor. Çünkü ürünün orada hasarlı olabileceği, değil mi? Doğru mu? Bu tabii herkesin başına gelebilecek bir şey.
Doğru doğru. Ya da şey yapmanız gerekiyor.
Böyle bir sürecin.
Yani ürünü alan herkes satın aldığı ürünü eğer servisle açmak zorunlu değilse, kendi başına açabiliyorsa video kaydı falan yaparak açmalı bu durumda.
Evet, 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 evet. Ya da öyle bir şey olması gerekiyor. Aslına bakarsanız burada durum şu. Ben Samsung'un ismine güvendim.
Evet.
Yani ismine güven Samsung. Yani ben Samsung'la bu tarz bir sorunu daha önce bilirsiniz, hatırlarsınız. Note 7, Samsung Note 7'yi çıkardığı durumlarda, zamanlarda.
Pil sorunları vardı yanlışım yoksa.
Evet, evet. Telefonun kendi kendine yanma, bataryasının patlama gibi bir durumu vardı. Gerçi Türkiye'de böyle bir şey kayıt altına alınmamıştı ama Samsung yine de ne yaptı? Ürünü topladı.
Toplattı.
Hatta şöyle bir, tabii ki şöyle bir şey söyleyeyim. Benim o dönem aldığım ücretin fazla fazlasını bana para iadesi olarak yaptı. Neden yaptı? Çünkü ürün piyasaya girmiş, aşağı yukarı 2-3 ay olmuş. Girmiş olduğu fiyattan bir miktar daha aşağı düşmüştü ben aldığımda. Ama böyle bir söylenti vardı biliyordum ama yine de ne olur ne olmaz bu bir Samsung. Hani bir şey çıksa da arkasında durur şeklinde düşündüm. Ürünü aldım. Daha sonrasında böyle bir durum yaşadık. Bakın ne yaptı adamlar? Telefonları topladılar. Yerine yeni telefon verdiler. Hatta sonrasında sorunu çözemeyince ürünleri tamamen toplayıp ücret iadesi yaptılar.
Evet.
Yani bunu da yaşadığımdan dolayı ben Samsung'a burada biraz güveniyordum aslında. Kimseyi yarı yolda bırakmaz şeklinde. Buradan sürekli beni arayan o müşteri temsilcisi yöneticisi arkadaşa da ayrıyetten teşekkürü bir borç biliyorum. Şu an hala sorunum çözülmedi. Ama en azından beni her gün arayarak bana yardımcı olmaya çalıştığını hissettirebiliyor bana. Böyle bir durum var. Böyle bir durum yaşadım. Onu da sizin aracılığınızla belki diğer bu tarz ürünleri alacak kişilere en azından faydalı olması anlamında ya da aldıklarında ne yapmaları gerektiği. Orada mı açacaklar ya da bir servis mi çağıracaklar ya da sizin de dediğiniz gibi evde bunu bir video ile kayıt altına mı almaları gerekiyor insanları inandırabilmek ya da firmayı inandırabilmek adına böyle bir durumu da izah etmek istedim aslında.
Evet. Servis gelmeyecek durumlarda kullanıcıların en azından olayı kanıtlayabilmesi için bir video kaydı alması bence en mantıklı yöntemlerden bir tanesi olacaktır açıkçası. Şimdi burada sürecin uzamış olması cidden biraz yorucu olmuş açıkçası.
Evet,
Yani 3 hafta gibi bir sürede bence fazla uzun, daha kısa sürede çözülmesi lazımdı.
evet, evet.
Yanlışım yoksa Samsung sizden en son bir de adres bilgisi istedi, değil mi?
Aynen.
Öyle bir güncelleme oldu.
Evet. Evet, evet. Sizinle görüşmeden hemen öncesinde yani aradılar beni tekrar aynı arkadaş aradı. Zaten numaralarını ezberledik artık. Kendisiyle de biraz samimiyetimiz gelişti diyebilirim ama aradı. Dedi ki işte durumu çözmek üzereyim, halletmek üzereyim. Ama bana dedi bir adres bilgisi verir misiniz? Tabii ki dedim. Verdim adres bilgisini. Ama durumun nasıl gelişeceği hakkında bir bilgi sahibi değilim.
Anladım.
Tahminime göre adres bilgisi verdiğim için ya evime gelecekler, tekrar ürünü görecekler. Öyle düşünüyorum. Ya da şu olabilir, Samsung evime ürünü gönderecek.
Firma aracılığıyla ne bileyim kendisi ya da bir aracıyla gelecek. Ürünü alıp gidecek. Bu şekilde yine. Ben yine hani şey yapmaya çalışıyorum burada, iyi düşünmeye çalışıyorum.
Doğru. Evet, evet, evet.
Çünkü karşınızdaki muhatap Samsung olunca hani insanı daha önce de dediğim gibi daha önce de bu tarz bir sorun yaşadım ve bunu çözdüklerinden dolayı. Ama burada sorun şu, bir hatanın yani ayıplı ürün sonuç itibariyle kutu sağlam olmasına rağmen içerisinden ürün hasarlı çıkıyor. Bunu inandırabilmek, bunun 3 evresi var neredeyse. İlk etapta kutu ben açtığım için neredeyse şey oluyordum.
Suçlu konuma düşüyordunuz.
Sorumlu kişi ben, suçlu ben oluyordum aynen.
Evet, evet.
İkincisinde fotoğrafları gönderdikten sonra tekrardan bir arıza kaydı açıldı. Ve en sonunda müşteri temsilcisi yöneticisi devreye girdi. Ama burada müşteri temsilcisi yöneticisinin devreye girmesindeki bence en büyük sebeplerden bir tanesi benim CEO ofisinde sürekli görüntü fotoğraflarla mail atma olduğunu düşünüyorum. Bu sebepten dolayı herhalde artık ya bakın böyle bir durum var. Kişi, insan ya da ne bileyim müşteri sürekli yazıyor. Ya çözün şu işimi dedi artık. Bilmiyorum. Buna istinaden o arkadaş sürekli benimle bu durumla ilgili ilgilenmeye başladı.
Anladım. Şimdi zaten videodan sonra ben sorunun %100 çözüleceğine inanıyorum açıkçası. Çünkü doğal olarak olay artık kamuoyuna yansıyacak.
Hı hı.
Samsung olaya el atacak.
Aynen.
Her halükarda sorununuzu çözecek. Ama biz yine de güncellemeleri video yayınlarız. Ondan sonra güncellemeleri de merak eden izleyicilerimiz için videonun altında paylaşırız.
Tabii ki.
Umarım Samsung yetkilisi sizden adresi aldıktan sonra yeni ürün getirmek ya da sorunu çözmek için o adresi almıştır. Gerçekten yine ürünü gelip yerinde inceleyip ondan sonra suçu size atmazlar.
Evet.
Sorunu güzel bir şekilde çözerler. Biz de güncellemeleri okurlarımızla paylaşırız. Yani MediaMarkt'la Samsung arasında bir nevi ping pong topu gibi tüketiciyi biliyorsunuz. Bu sık sık yaşanan bir durum. Bir ürün alıyorsunuz, mağazadan ürün alıyorsunuz.
Evet. Evet.
Mağaza üreticiyi suçluyor, üretici mağazayı suçluyor vesaire. Arada müşteri böyle gidip geliyor vesaire. Böyle sıkıntılar oluyor. Yani geçmiş olsun diyeyim. Umarım yakın zamanda sorun çözülür. Biz videoyu paylaştıktan sonra %100 çözülecek. Fakat gönül ister ki bu tür sorunlar böyle yaşanmadan çözülsün. O yüzden bence hem MediaMarkt'ın tüketiciyi ya da nasıl diyeyim sizi daha iyi bir şekilde bilgilendirmesi lazım. Ürünün nasıl kutusunun açılacağına dair.
Evet, evet.
Eğer müşterisine güvenmiyorsa video çekmesini söylesin yani. Ya da müşterisine hiç güvenmiyorsa servisini açması gerektiğini söylesin.
Evet, aynen o şekilde.
Servis göndersin eve. O şekilde açtırsın. Açtıktan sonra da ürün hasarlıysa değiştirmesini yapsın. Çünkü bunlar zaten ürünün değişimi için belli bir maliyetleri karşılıyorlar. Belli bir maliyetleri kendilerinde tutuyorlar vesaire. Onu ürüne ekliyorlar.
Evet.
Yani bütün bunlar hesaplanan şeyler. Ürünün iade parası da aslında ürünün satış fiyatına dahil edilen bir şeyler. Bunların hepsi hesaplanarak yapılıyor. Buna göre önlem almaları gerekiyor diye düşünüyorum. Biz videomuzu her halükarda diğer kullanıcılara tecrübe olması açısından yayınlayalım. Bu sayede kullanıcılar bir ürün satın aldıkları zaman evde muhtemelen artık bundan sonra video çekerek sıfır ürünü açacaklardır diye düşünüyorum. Samsung da umarım sorunu çözer.
Evet, evet. Evet.
Biz de güncellemeleri video altında izleyicilerimizle paylaşırız. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Şöyle bir durumu daha tekrar eklemekte fayda var diye düşünüyorum. Ben MediaMarkt arada beni arıyor. Durumunuz nedir, ne yaptınız, sorununuz çözüldü mü gibi. En son yanlış hatırlamıyorsam dün aradılar beni. Ya dündü ya cumartesi günüydü. Ben tabii hani süreç bu kadar uzadığı için ürünü aldım, kullanamıyorum. Düşünsenize borcunu ödeyeceğiz.
Evet.
Kartın geçtik haliyle.
Borcunu ödeyeceğiz ve kullanamıyoruz. Dedim ki yani ne yapalım dedim hanımefendi, açalım kutuyu, oradan mı bakalım, oradan mı kontrol edelim dedim. Ama maalesef dedi böyle bir sürecimiz yok şeklinde döndü. O zaman durum şuraya gidiyor. Benim söylediğim gibi eve servis çağıracağız. Servisle beraber bunu açacağız, göreceğiz. Ya da sizin söylediğiniz gibi bunu direkt olarak video ile kayıt altına alıp herhangi bir sorun çıktığında alın. Sorun çıktı gördüğünüz gibi videoda bu net bir şekilde görünüyor şeklinde kendilerine irtibata geçeceğiz.
Anladım, anladım. Tekrar geçmiş olsun diyeyim Fatih Bey. Durumdan bizi haberdar edersiniz.
Teşekkür ediyorum.
Biz de ona göre izleyicilerimize video altında güncellemeleri teker teker paylaşırız. Bu tür mağduriyetlerin yaşanmaması için uğraşıyoruz.
Tabii ki.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Rica ederim. Sizin de tabii göstermiş olduğunuz çaba aslında bu yöndeydi. Ben buna inanarak ve güvenerek de sizinle irtibata geçtim. Dediğim gibi bakalım bugün yarın ne gelecek, neler olacak, bir değişiklik olacak mı? Ona göre de sizi ve izleyicileri tekrardan konu hakkında bilgilendirmiş oluruz herhalde diye düşünüyorum.
Süper, teşekkürler.